Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Epic Minigames oynayacağız. Arkadaşlar dondu. Abi benim şey dondu. Kardeş benim ha, donmamış da.
Merhaba.
Nasıl yapıyorduk lan?
Aa.
Arkadaşlar şeyi oynayacağız. Epic
Hayır ben cezalı değilim kardeşim yani.
Epic Minigames oynayacağız arkadaşlar.
Anlamadım bunu.
E, oyunda delirenler var.
Kardeşim. Kardeşim bir daha söyle lan.
Oyunda kavga çıktı.
Teslim olacağım yoksa.
Oyunda kavga çıktı. Arkadaşlar yanımda da kim var tabii ki? Esila. Evet.
Arkadaşlar ben öldüm şu anda tavuk hareketi yapacağım hepiniz. Yok ben yapmayayım.
Hayır, hayır daha başlamıyoruz. Arkadaşlar şimdi bir challenge yapacağız. Arkadaşlar kaybedenler tavuk hareketi yapacak. Arkadaşlar e, kaybeden tavuk hareketi yapıyor yani şunu. Dedikler evet tavuk alıyoruz kaybedersek. E, kaybetmeyeceğiz.
Abi yanıma gelsene.
Neredesin?
Buradayım ben, ben buyum. Ben buyum.
Peşimde misin? Dur yanlış oyuna girmiş olabiliriz.
Ben senin profilini bak.
Profil. Ha sen daha girmedin mi?
Hı.
Ha farklı oyuna girmişiz.
Sen benimkine gir.
Girdim girdim. <laughs> Arkadaşlar kaybeden tavuk hareketi yapacak. Bir sonraki challenge'ım.
Kay az, az öncekinde de kaybeden sümüktür. Ben yapmıyor.
Kaybeden.
Ben yapmadım hareketler.
Sen neredesin?
Ben şu an öldüm yeniden devama geldim. Baştan geldim.
Yeni.
Gel abi.
Dur.
En baştan gel.
Ha, tamam. Arkadaşlar bu arada çekilişle vereceğimiz hesabı yarın e, Nono Live'de canlı yayından duyuracağım. Bir de YouTube'da paylaşacağım arkadaşlar. Siz de hemen Nono Live'a gelebilirsiniz değil mi? Esila.
Evet.
Nono Live güzeldir. Canlı yayın. Evet.
Abimin profilini basarsanız gidebilirsin.
Esila orada gelir.
Abi yanıma gelsene artık.
Nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Yoksa ben tavukum tavuk.
Nerede olduğunu bilmiyorum.
İkinci en baştan başladım ikinci atladığım yerde.
Ortadaki ortadaki yere gel. Ortadaki yere. Doğduğun yere gel.
Ortadaki yerden düşüyorum.
Ya neredesin ya?
En baştan başladığım yer.
En baş.
Ha bak en baştan başladığım yer bura.
Orası neresi?
Bak.
Ha sen daha ölmemişsin.
Evet.
Çocuk daha yeni geliyor ha. Gel gel zıpla.
Abi niye saçın var? Niye?
Hayır o şey şövalyenin kaskı.
Abi. İkimiz de Tavuk olmadı şimdi başka bir hareket yap.
Gel şu merdivende yapacağız, tamam mı? Kaybedersek tavuğu. İlk kaybeden yapar tavuğunu.
Allah istersen
Aa bu, bu gerçek tavuk. Gerçek tavuk var. <laughs> Gerçek tavuk çıktı. Lan hoş. Dikkatli, bu ne? Bu ne?
yerinde durmaca herhalde. Yerinde sabitçe durmaca. Lan bu nasıl bu oyun?
Ah ben yapamadım, öldüm.
Neyi?
Ben öldüm.
Neyi?
Ben öldüm.
Ben de öyle.
Ama bu challenge'ı anlamamıştık abi. Bu sayılmaz.
Evet ya söyle.
Gel.
Aa, gerçek ördek gördüm.
Ben de gördüm. Gel gel gitme. Peşinden niye gidiyorsun? Gerçek ördek.
Zaten bilirim.
Sensin gerçek ördek. Biz değiliz.
Abi gel bir hareket yap yapayım ben size.
Sen bir benim peşimden gelsene.
Tamam, el salla kendini. Allah çıkamıyorum. Ha, çıktım. Ha. Lan kafam acıyor anne. Acıyor.
Train, train. Aa, İngilizcem gitti geliyor.
Trenci oynuyor herhalde. Trenci.
Çıldırdı. Arkadaşlar sesini duymayabilirsiniz. Yan odadan falan oynuyor. Çok uzaklardan oynuyor şu an.
Baba.
Abi trenden düşmeme abi. Bu benim en sevmediğim.
Abi selam. Abi tavuk hadi.
Canımız azalıyor. Canımız azalıyor öldüğümüzde. Öldün mü? Tavuksun, ben daha ölmedim. Tavuk sensin. Ben de şimdi öldüm ama tavuk sensin.
Evet. Çünkü ben de kendi hareket yapacağım.
Gel merdivenlere gel. Merdivenlere gel de orada yap.
Ben nereye yapacağım? Ben
Merdiven. Esila bir gelsene. Geleceksin mi?
Geleyim. Ben onunkini yapayım.
Neredesin?
Hoppala.
Neredesin?
Hop.
Ha gördüm. Gel merdivene gidelim, tavuk yapalım. Senin için. Yap tavuğunu.
Ben yapacağım da.
Şurada yap. Or yap. Dön bize, bize dön, bize. Bize dön, bize dön. Kameraya dön, bize dön.
Evet.
Tavuk yap. Hadi sana acıdım, ben de yapıyorum. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Tavukla bitirelim videoyu hadi. Tavukla. Tavuk. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun.
Abi birbirimize bir tane daha bir bir tane şeklini gösterelim.
Görüşürüz. Heh. Esila videoyu kapatayım da. <laughs> Abi.
Hayır dur. Aa, köpek balığı.
Video her zaman arkadaşlar böyle bir içine ne oluyor biliyorsunuz biri geldiğinde videoya.
Bunu biliyorum.
Neyse arkadaşlar siz bunları saymayın. E zaten küçük çocuk, küçük çocuk, küçük çocuk, küçük çocuk.
Şimdi sahnede bir tane hareket yapacağım. Merhaba.
Yani bir şey olmaz yani, anladınız ki kameraya da söyledim.
Anne, anne, anne.
Çok ses çıkıyor, görüşürüz.